Oraya biri indi.
Hayır, şuraya
Orada bir
Evet.
indi ve şu taraflara indi.
Arabayı alıp ileri gidebiliriz. Ha, arabayı al Osman.
Araba nerede? Ha, olur. Alıyorum ben arabayı.
Tam indiğin Gel
Bizi yoldan al o zaman.
Allah'ım.
Tevfik sen de. Aynen.
Komando muyum be? Bu nasıl bir iniş?
Ben şu evlere iniyorum yine de ne olur ne olmaz. Tevfik bir tık arkada kaldı. Önce Tevfik'i alabilirsin aslında Osman.
Tevfik geliyorum kardeşim.
Ben son anda döndüm ya adam inince.
<clears throat> Ay. Bu ne lan?
Yolda adam var bu arada. Tam kırmızıda. Beni vuruyor şu anda adam. Bence gerek yok.
Sıkıntı yok abi. O beni de vurdu abi.
Vuramadı.
Abi sinirden arabayı dövdüm Mehmet abi.
Oha. <laughs> Biraz fazla öfkelenmiş olabilir.
<chuckles> Adamla yolda tam böyle bakıştım.
<laughs>
Şeyle vurdunuz. Şarjla. Allah'tan adamda silah yokmuş.
Ya. Asker nasıl gitti?
Burada buraya takım indi.
Bekledik bekledik geldik.
Buraya takım indi.
Heyo.
Bas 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 bas.
Buraya takım indi.
Abi soldan bu taraf o zaman.
Ha, yeni araba.
Çizdim. Yeni araba. Bu ne lan?
Boş ver, boş ver. Ay, takım indi buraya.
Aa, köfteci gibi bir şey.
Elektrikçi köfteci o. Çok hızlı Osman'a.
Aynen.
Öyle mi?
Hı hı.
Uy.
Ama çok da şarjı gidiyor hemen.
MI Aynen. Çok çabuk bitiyor benzin ama işte o sıkıntısı eksisi o.
Ha. Nasıl şarj ediyoruz?
MI Town'da olabilir. Onda şarj yerleri var.
Niye?
Araba benzinli değil, nasıl bitiyor benzini?
Güzel. Güzel benzin bassak. Olmaz mı?
Vallahi yapan oldu. Gördüm.
<laughs>
Burada birileri olabilir ama düşük
Yo daha da olmasın ya.
Daha da olmasın bence de ama olabilir.
Daha da bence de olmasın.
Osman gel Osman.
Burada da mı bir şey var?
<unintelligible>
Gel gel. Bas F'ye.
Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Tırmanamadı. Bir daha.
<chuckles> Berkay bütün şeyleri tek seferde gösteriyor. Yavaş yavaş Berkay. Sindire sindire.
Dur biraz daha kenara gel. Şuraya gel. Buraya gel. Bak buraya gel.
Gel.
Oha bu ne lan? Çok güzel.
Bunun tam tersi de var Osman.
Havadan... Lan niye tutunamıyor bıçar ya? Aman be.
Yandan çekiyorsun.
Şimdi kendi de tutmuyor galiba. Dur bakayım.
<laughs> Oha çok güzel. Çok sevdim bunu.
Gerçekten kendimi şu an yabancı hissediyorum oyuna. Bir sürü bir şeyler gelmiş, hiç haberimiz yok. Bunu geç.
Alan bombası görürseniz bana söyleyinsiniz de 3 zırh veriyor alan bombası bana.
Oy. Bunu al kardeşim, bunu at. Bunları al. <coughs> M4'ü at. Öksürük. Beni rahat bırak. Almıyorum. Bisiklet. Ama almayacağım. Burada bir şeyler. Bir sniper görürseniz vallahi var ya, o kadar süper fenalık olur ki.
Yani ben de elimde ha burada var.
Fazlaysa alırım vallahi.
Aynen işaretledim.
Oh yeah. Ah.
Eksik olan varsa burada bol bol kit de var.
Orası neresi? Orası ta orası.
İşaretim.
Okeydir. Biraz bir burada bir turlayayım. En son giderken gelirim. Aa, buldum sniper.
Acı falan da görürsün. Alırım.
Peki alev gizleyici lazım mıdır takım?
Değil.
Bana değil.
Okey. Bunu da attım.
Bana da değil.
Dürbün görürseniz dürbün alırım bak.
3 zırh var burada. İşaretimi 3 zırha çektim.
<coughs> Kardeşim tırmanır mısın şuraya?
Acı var mı Mehmet abi?
Aa!
İşaretlesene belki.
Tırmanmıyor terbiyesiz. Ispartalı hoş geldin. Teşekkürler senin için. Teşekkürler teşekkürler. Ama ben fenalık bir şey oldum. Fener maçı kaç kaç biter? Fener maçı mı var?
Bitmedi daha yeni başladıydı ya.
Şey maçı ya, Avrupa maçı.
Bunu alacağım ya. <coughs> Ay.
4x sistem var mı?
Yok.
Ne?
Yok.
No, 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 no. Ben okeyim bu arada. Siz nasıl durumlar?
Ben yeşildeki acıya gideceğim. Ondan sonra okey.
Mehmet abi alan bombası aldım.
2 tane olursa direkt bir 3 zırh daha oluyor. Benim işaretimde 3 zırh vardı bu arada sarıda. Aldınız mı?
Yok.
Hı, ben ama
Ben bir tane aldım da sarıdaki
Daha almadım.
Sarıdaki
değil.
QBU bulamadım ya. QBU görmediniz değil mi hiç?
QBZ var.
Bende var.
Berkay işaretlediğim yerde.
gördüm.
QBZ var da QBU'sunu arıyorum bir de.
Çubuğu bende var.
Tamam oğlum.
Peki.
Sende ne var?
Bende SKS var.
6x lazım mıdır peki?
Yok. Moruk KNT al bir tane.
Olur. Bulursam alırım.
Dur, 6x lazım mı?
Lazımdır.
Bana değil.
Lazım.
Okeydir.
Bu arada ben buldum ya.
<coughs>
Tamam.
Abi saçını mı kestin? Aynen.
Ben de oynarım o zaman.
Saçımı Hilmi kesti.
Ha burada yelek 3 var.
Bende var yelek küçük bu arada. Lazımsa aslında.
Osman.
Ben alırım.
Senin yeleğin 2. İşaretim.
Alırım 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 alırım.
Sen olduğun yere at. 6x'i ben alırım onu.
Abi. Rurira. Tevfik oradaydı, tamam. Okeydir. Vallahi gidebiliriz. Ben şu an fenalık, başa belalık birisiyim.
Arabalar neredeydi? Burada indim ama.
Aha. O silah o silah değil.
Aa, buldum.
Oh yeah. O zaman gidelim. Teşekkürler Kaan, çok sağ ol.
Osman sen bana gel.
Teşekkürler teşekkürler.
Ya da ben sana geleyim.
Sen...
LRAY var.
<coughs> Oy. Fenalık. Hemen bir test. Takım biz gidiyoruz çabuk.
Ha, bu arada şey de geldi Osman.
Ha?
Bu da geldi bak.
Oha, arabaya tırmanabiliyor musun?
Tırmanma var abi.
Hmm.
Şükürler olsun lastikler artık şey kalacak. Tevfik biz gidiyoruz.
Bir araba daha vardı zaten. Geldiğimiz araba vardı.
Ha Tevfik al gelir onu. Uf, sese bak.
Çok fena hızlanıyor.
Mis ya mis.
Uy.
Şeyin şarjın bitiş hızına bak ama.
Evet, daha
Allah.
evet.
Canı nasıl gidiyormuş diye onu merak ettim. Güzel.
Canı da iyi gidiyor.
<laughs> Canı da... Ah. Gülünce öksüresim geliyor ya. Ama bir görürsem buradan vururum. Göremiyorum.
Gördüm ben şurada.
Aa şey yukarı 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 sağ taraf. Bakın burayı vururuz bak şimdi.
Vurduk burayı.
Şurada duruyorum.
Dur dur dur.
Lan!
Gitmeyin ya.
Takım bir araç geliyor yanınıza.
Lastiği patladı.
Devam et, arabayla takip edelim.
Götür bizi arabayla direkt yetişelim.
Olur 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 olur. Bendeymiş araba. Ama Tevfik gene kardeşim satışlarda.
Tevfik oradan geliyor zaten ya.
Yeter artık Tevfik, birlikte oynamayacaksak bu oyunu yani niye squad giriyoruz kardeşim?
Adama 3 tane vurdum ölmedi ya, kaçtı.
Nerede, nereye gitti?
Nerede? Arabası burada.
Şuradan gitti ya.
Araba mı değiştirdi?
Maviden. Hı hı. Buggy'e bindi.
Alan dışına mı gitti?
Onu yakalamayız daha.
Biz yakalarız. Biz çok hızlıyız ona göre.
Oğlum sen rahatta kal bak şimdi.
Aa sağda sağda gördüm.
Yakaladık bile.
Aynen. Oo bir de şey. Buggy.
Araba.
3 tane de vurdum ben ona.
Hayır. İnanılmaz.
Yetişiriz yetişiriz. Yine yetişiriz bence. Alanın içine giremeyecek. Hafif soldan gidecek.
Sağda ne var ya? Bir duman var.
Ya ben nereye takla attım?
Aa burada burada burada. Burada solda dur dur.
Nerede?
Ölmüş. Ölmüş.
Aa ölmüş.
Nasıl öldü ya?
Gitmesin. Buggy'si gitmesin.
Burada duralım da biz de ölelim o zaman.
Yalnız arabanız bozulacak, çıkın.
Aa
Sıkıntı yok.
Evet araba gitti.
evet evet gidin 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 gidin.
Aa! Çıkıyorum. Tertemiz. Nasıl öldüğünü anlamadım ama olsun.
Olsun. Öldü sonuçta.
Aynen öyle kardeşim.
Korkudan öldü.
Tabii. Araba dön.
Biz yavaştan başka araba bakabiliriz Osman.
Buggy. Evet Mehmet abi sen misin ya?
Allah başka arabaya geçebiliriz. Yalnız bu araba drift atarken lastik sesi de çıkmıyor. O kadar elektrik.
Evet aynen.
Ama şeye iniyorlar. Dağa tepesine indi biri.
Şu en üstte mi? Aa Berkay duruyorum buna.
Şurada bak tam işaretle.
Şarj istasyonu. Şarj istasyonu.
Nerede? Şurada.
Bu arada Tevfik yine diyordun Osman da beni bıraktınız.
Efendim?
Ben arkadan geliyordum arabayla.
Kardeşim işte arabaya bıraktık seni.
Siz beni arabaya bırakmadınız. Arabaya ben gittim.
Nasıl ya? İşte sen o
Yürüyerek.
Burada birileri var önümüzde ateş ediyor.
arabayı al gel dedik yani.
Ateş ediyor.
Evet.
Sıkıntı yok abi, vururuz. Neredeler?
Yukarıda.
Onlar şeye yukarı indiler ya, uçtular.
Leo hoş geldin. Teşekkürler. <clears throat>
Oy bir motor daha var Berkay.
Üf.
O zaman şuraya bir bakalım mı ikiye doğru ya? <coughs>
Bakalım. Ha bak biri şey bırakmış buraya.
Burada birileri var.
Aa, buna bakalım mı benzin?
Bakın buradan demin ses geldi.
Evet.
Hı.
Mehmet abi.
Abo.
Mehmet abi ölüyor.
Yo, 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 sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Güzel. Tamam şöyle bir iyi bir yer alıp. Güzel. İkiye hala alabiliriz. İki hala güzel. Para bira bob.
Bir de bir ses, seda, hareket falan var mıdır acaba?
Buradan biz bir win çıkarmıştık Osman.
Doğru. Yapmışızdır öyle bir şey. Ora bura mı lan?
Kim sıktı az önce ya?
Bilmiyorum. Tevfik arabayı çek, arabayı ileri çek. Tevfik arabayı ileri çekemezmiş. O zaman şuraya çekelim.
Mehmet abi çık Mehmet abi.
Aa!
<chuckles>
Sıkıntı yok. Tamam, şimdi o da şurasıydı.
Abo! <chuckles> Abo, motora bindim, motor takla attı.
Nasıl?
Motora bindim, motor durduğu yerde takla attı. Anlamadım nasıl oldu.
Berkay iyi bilir.
Doğru.
Şu evde.
Lastiklerini aldık.
Tertemiz. 7-1 o. Oh.
M24 var. Zırhınız kırıldıysa zırh var sağlam.
Burada bir takım ölmüş ha.
7-1.
O şeyleri ya.
Bu tek mi ya? Başka kimse bakmıyor. Bu ne lan?
Kalkan attı. Evet.
Cover aldım ya.
Helal. Bakın o kırmızıdaki tek kişi gibi var ya. Haberimiz olsun.
Evet. Başka görmedim ben de.
Kafa atalım.
Daha geçti.
Kafa atalım onu.
Yok yok yok.
Yo tek değil o ya.
Aa.
2 ya. Ben de tek dediğiniz ona bakıyordum. Solundan biri daha vurdu.
Helikopterde birileri var. Buraya doğru inebilirler, haberiniz olsun. Çok iyi, soldaki bir hasar yedi. Bakın şu an bir yukarı bir kontrol edebiliriz. Aa yok, tamam, sonradan atladılar.
Evet. Oradan hala buraya gelebilirler ama. Bir
Ben şu
Bir helikopter daha var.
helikopter daha geliyor. Onun da var.
Atladı biri.
Evet, şu an atladılar.
Diğeri de atladı.
Okay.
Bunlar başka yere gidiyorlar.
Nice o.
Yo, arkamıza, tepeye çıkıyorlar takım.
Çıkar kafanı.
Sarı tarafına doğru iniyorlar.
Çıkar kafanı. Yanlışlıkla sıktım.
Alan vermedi. Bunlara da alan ver. Bekleyelim. Bekleyelim, alan onlardan çekince biz vurup öyle gidelim.
Çıkar kafanı. Çıkar kafanı.
Bunların çünkü nasıl olsa şeyi yok. Vurdum bir tane.
Çok iyi.
M24 yedi sonuçta. O acımıştır.
Osman. 762'n var mı?
162 verebilirim az buçuk.
Az buçuk alırım.
Az buçuk attım.
Tamam.
Lan nasıl? Aa!
Şu aşağıdaki düştü bak, tam şimdi arkadaşını kaldırırken alan gelecek.
Benim gözler bozulmuş. Eller de olabilir. Nasıl vuramıyorum ya? Abi şapka abi.
Sola koştu.
Bunların arabayı da mahvettik yani.
Dararirarot.
Onlar çıkamaz orada.
Onlar çıkamaz. Onlar mahvolacak.
Aynen. Bekleyeceğiz. Vuracağız. Sonra gideceğiz biz.
Aynen öyle abi.
Araba. Onlara bir araba mı almaya gidiyor?
Nerede? Araba geçiyor.
Buraya sis attı adam.
Sis geldi.
Adam attı adam.
Evet sis attı.
Hmm.
Oy, arabada M24 vurdu.
Çok iyi.
Nereden attı sisi ya?
Buradan attı emmi oğlu ya.
Nereden?
Şurada.
Karşıda
Şurada gitti.
Oradan buraya nasıl atsın dibimize?
attı attı.
Alacağım şimdi ya.
Aa ağaç da koşuyor şurada.
Aa, aynen.
Aa.
Vurdum bir sağdakini.
Bakın şuradan araba gidiyor. Ah. Yanımıza doğru geliyor.
Aa, ben vurduğumu düşürdüm.
Çok iyi.
Gidelim biz, gidelim. Alan geldi. Ben motoruma bindim takım.
O ya.
Nereye doğru gidelim?
Yok, yakışmadı.
Bu tarafa doğru.
Ya kardeşim. Yakışmadı.
Geldim.
Vallahi hiçbirini vuramadım ya. Ah.
Olsun.
Benim şu an Dragunov oynamam lazım. Ufaktan alışmam lazım oyuna. Araba çıkar mısın? Sen Toros'sun ya, kendine gel. Hiçbirini vuramadık ya. Aa.
Az önümde çatışma var.
Lan araba niye gitmiyor?
Çapraz su çapraz.
Toros dedik, çıkar dedik, çıkmıyor gerçekten.
Şuraya birileri indi. Haberiniz olsun.
Okey abi.
Paraşütle indiler. Soldan gidin. Aa, orada da sis var.
Orada sis var.
Burası nasıl?
Abi
Sağda sis.
Burada abi çık abi çık.
direkt ilerliyorum.
Bir can toplamam lazım.
Bir doğaçlama bir yer bulacağız şimdi Berkay'la.
Osman hemen bulur yeri.
Aa, sis at, sis at Tevfik, sis at. Görüyorlar Tevfik, sis atman lazım.
Dur abi dur.
Görüyorlar, yandan görüyorlar, seni vuracaklar.
Şurada dursak peki hayatta kalır mıyız bir süre?
Kalırız.
Bence de kalırız. Berkay şurada birisi var.
Ben bineceğim arabaya. Gidelim direkt Tevfik. Bandaj basacağım.
Bir araba gelmekte.
Bakmıyor ki.
Tevfik sis açılırsa gideriz. Yürü yürü yürü. Yürü yürü direkt yürü yürü.
Gidiyor gidiyor, bırak Osman.
Okey. Aa Berkay buraya da gelebilirsin abi.
Sağdan sağdan tarayacaklar. Ve
Ah be, attım ya.
Abi ben
Berkay arabayı buraya getir kardeşim.
birkaç kişi var Tevfik.
Getiriyorum.
onlar başka bir...
No.
Bizimkilerin yanına at bizi.
Tertemiz. Takım olabildiğince sakin.
Tamam, iyi iyi.
Buradan win'i çekeriz. Birini gördüm. Aa!
Mehmet abi şurada ağaçta.
Lan!
Solumuzu açarız Tevfik.
Düştü.
Çok güzel.
Bu çukurdayız.
Lan şarjör bitti.
Bura iyi abi.
Aha.
Heh, asist.
Öldü.
Aa, aynen yerdeymiş. Ya ama nasıl asist var? Ha, sen mi düşürmüştün?
Ben öldürdüm. Ben düşürdüm abi aynen.
Ha.
Yok, ben hasardan asist ya. Bir tane HS attıydım ona da.
Ben vurup düşürdüm. Ya ben öldürdüm de.
Yukarısı vuruyor
Yerdeymiş.
Güzel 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 güzel.
beni.
İşte Tevfik hasar vurdu. Ben düşürdüm. Sen de düşürdüğünü bitirdiğin için oradan asist aldın.
Çektim. Hı.
Tertemiz. Benim işaretim birisi vardı. Şu an şuraya gelmiş.
Var var, ben hepsi attım ona.
Düş. Lan! Nasıl olabilir böyle bir şey?
Takım şuraya sıkıyorlar.
Onların arkasında var. Aynen şuraya bakın. Şurada birileri var sarıda.
Şurada bir yerde.
Aynen alandan geliyor. Aa, maviye koştu.
Arkadan bir yerden ateş ediyor biri de.
Mavi de mavi de.
Lan.
Sisin önünde.
Bir daha kalkacak. Lan! Düştü.
Mavi mi düştü?
No.
Yok.
Kırmızı düştü.
Şurası düştü. Arkadaşı gidiyor.
Gel biz
Buradalar. Abi sen git git. Sen git.
Osman'a gidelim.
Oh. Aa, 185 tarafı sıkıyor. Orası çok tehlikeli şu an ya. Bizim orayı tutmamız lazım. Alan dışılar.
Evet.
Solda dropta sis var. Burada. İki kişi.
Sola koşuyor Osman yukarısı.
Biz yukarıyı halledersek yeter.
Yukarıya halledemeyeceğiz.
Mavi, mavi de var mavi.
Arka sıkıyor yukarı çıkınca da.
Hangi taraf şu an size sıkıntı yapıyor?
Arka da yukarısı da.
Lan eğildim ya. Seyfim.
O nasıl ya?
Menes hoş geldin. Amorphous hoş geldin. Teşekkürler Tolga, hoş geldin. Teşekkürler Tolga, çok sağ ol.
Ah öldü o.
Hangisi?
Şu arka.
Tamam, güzel.
Şuradalar, iki kişi gözüküyorlar.
Osman sol.
Sol, okey.
Osman şuradalar bak mavide.
Yeşilde iki kişi var sisin orada.
Babalar şu an biz alan dışına doğru bakmamız lazım ya.
Tevfik koş, Tevfik koş, alan geldi.
Mavide de var.
Tevfik koş, alana koş.
Bunlar alanda mahvolacak. Alana öldü birisi. Hemen önümüzde birisi. Şurada görmüştüm takım.
Şurada biri var.
Na biri şurada mavide.
Okey.
556 istiyor musun Tevfik?
6 kişi kaldı.
İstiyorum.
Attım 556.
Yok ben istemiyorum.
Ha, Berkay'mış.
Eyvallah.
Buradan oraya bomba gider mi? Biraz daha bekleteceğim.
Biz bu tarafa doğru geldik. Berkay bu tarafa gel, bu tarafa. Bana gel Berkay.
Ah be. Vurdum düşmedi şuradaki.
Takım burası çok iyi ya. Buradan oynarız.
Olur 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 abi. Bakın siz oraya doğru gidin. Ben buradan yanda durayım.
Osman yanlamalarıyla <laughs> meşhur.
<laughs> Sıkıntı yok. 9 saniye kaldı. Ben ufaktan size döndüm.
Bir de solda direkt işaretleyeceğim adamı.
Mermi mermi burada bir sürü bir şey var bu arada istiyorsanız. Ben görüyorum adamı.
Berkay düştü.
Siste düştüm Mehmet abi. Tevfik sen yakınsın bana.
Şu ağaçta Osman.
Mavi ağaçta.
Mavi ağaçta.
Sen de
Ağaçların yanında.
ister kalkar belki.
Sıkıntı yok. İki tane bombem var ya. Allah bombe attı.
Benim tam işaretimde biri.
Okey.
Nerede?
Tam işaretim yeşilde.
Mavi de şu an.
Yeşil alan dışı. Aa burada yakınımda dur. Bombayla alacağım onu.
White. Gitmedi ya. Bakın size yakın bitiyor alan ya. Şaplaklarız bunları.
Tava.
Tararirarot.
Evet.
Burada biri var, benim yerimi biliyor. Bombası olabilir. Alan bizde ya. Onlar gelmek zorunda. Çok büyük.
Aynen öyle. Aa, Molotov.
Ya beni kim vurdu? Çok tabancasıyla.
<laughs> Berkay'dır.
Bende çok tabancası yok.
Berkay vurdu.
Bende de yok.
Bunu gördüm.
Bir alan bombası attım.
Şurada biri.
Bakın ben biraz alanda kalabilirim ama onlar daha sıkıntı olduğu için sıkıntı yok. Hareket ettiler. Şuraya doğru koştu birisi.
Şuraya koştu. Molotof geliyor.
Aa, önümüzde.
İkisi de benim buraya koştu. İkisi de burada.
Canı çok az, canı çok az. Bir canı var.
Benim burada Osman.
Arkadaş ya.
Canı da çok az.
Tamam.
Helalsin
Süper.
Oy.
Osman.
Tamam, şarjörü değiştirirken
Oy. <laughs>
adamlar çıktı.
Helal.